Evet arkadaşlar, bugün sizinle ilk videomla birlikteyim. Evet, gördüğünüz üzere indiğim yerde mağara var. Böyle şanslı çocuk oldum. Hala inanamıyorum. Evet. Oo, burada midilli kaynıyor. Midilliler nasılsınız? Bu güzelmiş. Azıcık kavga edelim. Gel. Gel buraya bakalım. Gel. Kaç. Arkadaşlar ilk önce şey yapalım. Çıkalım isterseniz yukarı dağa. Ay, çok şanslıyım çünkü küçük küçük bir köpek var. Bu avantajdan da şanslıyım. At da var. Şuradan hemen kazalım. Köpekleri ben üçünü de almayı düşünüyorum. Alırsa çünkü şey olur. Geceleri beni koruyabilirler falan. Öyle. Şu an şu ağacı yapsak bana yetiyor çünkü e, ilk önce böyle hayatta kalmam aletleri yapmam gerekecek. O bana yetecek. Şimdi şu köpek beni mi takip ediyor arkadaşım ya? Şuraya bir yere geçelim. Bak buraya benim evim olabilir çünkü güzel bir yer. Şuradan hemen bir E yapalım. Oyunu biliyorum. Tablette oynamışlığım var. Bilgisayarda oynamadım. Şuradan hemen şöyle çubuk alalım. Şuradan. Çoklu oyuncu oynayacağım da çoklu oyuncuyu fazla bilmediğim için daha öğrenme aşamasındayım gibi bir şey. Şunu da şuraya koyduk mu? Şimdi ilk böyle öyle yapalım da kaçar tane gelirse artık ya. Buradan bir tane aldık. Bir tane daha kaldı. Bunu da aldık. Bunu da buraya koyduk. Şimdi ağaç keselim. Ağaç kesmem benim şöyle işime yarayacak. Şimdi ev yaparken bana yardımcı olacak. Ee, e, şey daha iyi olacak. O yüzden hemen ağaçlarımı kazıyorum. Bitti gördüğünüz üzere. Hemen şurada elma çıktı. Ben bunları ekip tekrar yapabiliyorum. Kazalım şöyle. Arkadaşlar vid videom videolarım on dakikalık civarında olacak. Çünkü biraz durumum sıkışık diyebilirim. Bu aralar doluyum. Öyle diyeyim.
Zaten dershaneye gidiyorum. Dershaneden yedide falan geldiğim için anlayın. Cumartesi pazar çekebilirsem üç dört video böyle yavaş yavaş salarım. Şöyle yirmi bir tane oldu. Bunlar sonra dökülüp bana fidanlarını veriyorlar falan. Tabii fidan el, elde ettim. Elma. Elma yemek yiyebilirim. Ee, böyle şey yapalım. Şu anda bir tanesi bitene kadar kazalım. Çünkü lazım olacak bayağı. Bu ağaçlar. Çünkü temelim benim. Ben evin altını falan şey seviyorum çok. Böyle nasıl diyeyim? Toprak falan fazla sevmiyorum ama evimi top evi topraktan mı yapsam yapmasam mı? Çünkü topraktan yaparsam evim falan yanmayacak da. Kim gelip yakacak? otuz yedi tane oldu. Şu köpeğe dikkat edin. Valla saldırır zaten bunlar sürüyle. Şunu da aldım mı bitireyim ya. kırk. Geçen ben otuz kendim oynarken otuz beş tane topladım. Bayağı çıktı. kırk üç tane çok iyi. Şimdi burada ne yapıyorlar? Ne yapıyorsunuz oğlum siz? Şuradan hemen şu kırk üç taneyi koyalım. Şöyle yavaşça alalım biz. Videom, videomu dört beş dakika sonra bitireyim. kırk dört tane. Bunları da şuraya koydum mu elli altı tane. Müthiş bir başarı. İlk başta size arkadaşlar e, kürek yapmayı göstereyim. Şuradan ah. Şöyle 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 şöyle. Beşer tane koyayım ki. Aynen tam da beş oldu. Çünkü lazım olacak. Kürek şöyle yapılıyordu. Hatırladığım kadarıyla. Unutmadıysam daha demin yaptıydım. Balta böyle. Dur. Dur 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 dur. Çok yanlış yaptım. Böyle de balta tersinden de yapabilirsiniz. Böyle yerleri biçme şey gibi. Bu şey. Şunu şuraya koyduk mu? Bu kılıç. Ya unuttum galiba onu ya. Tam da hatırlamıyorum. Kılıç böyleydi. Yok ya. Unuttum gibi bir şey.
Kürek yapmıştım. Da. Neyse, kürek lazım olmayacak bana. Şimdi şu temelimi atayım. Ben şöyle yapayım hemen. Evet, isterseniz burada videoyu bitirelim. Görüşmek üzere. Bir dahaki videomları part part yapmayı düşünüyorum. Bir dahaki videomda görüşürüz. Görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın.